Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 16 Kasım 2022. Arılarımıza son kontrollerimizi yapmaya geldik. <coughs> Daha önceden katı besleme yapmıştık. Kek şeklinde. Şimdi bakacağız. Eğer kekleri yarımşar vermiştim. Trenlere son kekleri vereceğiz. Bir daha da arılarımızı açmayacağız arkadaşlar. Hava soğuk arkadaşlar. Geceleri eksi 3'e 4'e kadar düşüyor. Yer Ankara. İşte stoklarını tüketmesin diye son kekleri koyacağız. Daha önce yarımşar koymuştum ben. Büyük ihtimal bitiren de vardır. Bitirmeyen de vardır. Kaldırmayacağım arkadaşlar. Arı 3 çıta gibi. 4-5 çıta vermişiz ama bir tane çıta kaldırıp bakmak istiyorum. Evet. Maşallah. Arımız bunun duvar çıtası nektar doldurmuş. Gayet güzel. Bu arabada göremiyorum arkadaşlar. Ballı bir çıta. İdeal bir duvar çıtası. Çıta daha kaldıracağım arkadaşlar.
Evet, bu da nektar dolu bir çıtamız. Mis gibi bal kokuyor. Kapalı yavrular vardı, sökmüşler. Gayet normal arkadaşlar. Arı artık kış moduna hemen hemen girmiş. Gördüğünüz gibi iki çıtayı full basıyor arı şu anda. Diğer çıtamıza da bakmak istiyorum. Evet. Bu çıta da gayet güzel. Kemeri, sırlaması güzel. Noktası yok arkadaşlar bu arının. Maşallah. Güzel stoğu var arımızın. Full açık bal, kapalı bal. Gayet güzel arkadaşlar. Yani 4 çıta full baskın bir arı. Stoğu da güzel. Yavrusu yok. Gördüğünüz gibi çıta varlı bir çıta eğiliyor. Duvar çıtasını aldırmayacağım zaten.
Varroa çubuğunu da alalım. Bunda kapalı yavru vardı en son baktığımda. Evet. Kemer balı var arkadaşlar. Ufaktan kapalı yavrusu var. Bu tarafta yine günlük larvaları var. Kapalısı var. Gördüğünüz gibi şurada. Arı mevcut az olduğu için yavruyu kesmemiş. Ama üşütmemek lazım tabi. Hemen şöyle kapatıyoruz. Bir tane daha bakacağım. Maşallah. Görüyorsunuz yavru alanını. Gayet güzel. Hemen hemen yarısını yavru sahası açmış. İnşallah. Evet arkadaşlar. Bunda yavru çürüklüğü vardı. Gördüğünüz gibi yavru annemiz de burada yer alıyor. Genç bir anne. Geçen senenin annesi. Bu arımız çok balcı arkadaşlar. Full. Gördüğünüz gibi yavru alanı. Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Yani Ankara'da bu ayda bu şekilde yavru gerçekten güzel. Ama arımızı üşütmememiz lazım tabi. Aslında normalde bunu kaldırmam. Evet. Burası da polen ve nektar dolu. Burada stoğu fazla yok. Arımız iki çıta gibi bir şey inşallah. Bu şekilde.
Durumu gayet güzel arkadaşlar. 2 çıta, 2,5 çıta gibi bir şey olmuş. Bayağı da bir kapalısı var gördüğünüz gibi. Bu arımızda dediğim gibi yavru çürüklüğü olmuştu. Yavrular çıkamayınca bu 40 günlük arıların da ömrü yetti. Zaten 40 gün falan oldu, ben de bölmeye alalı. Gördüğünüz gibi durumu gayet güzel. Bakalım bu arımız kışı çıkaracak mı? Hep birlikte takibini yapacağız arkadaşlar.